Evet arkadaşlar, Ferdi Tayfur'un defin işlemi başlatıldı. Mezarlıktayız. Yeniköy mezarlığı burası. Yoğun bir kalabalık var. Devlet Bahçeli de geldi az önce. O da şu anda mezarı başında bekliyor. Türk bayrağına sarılı tabutu şu anda halk tarafından ve sevenleri tarafından omuz verilerek taşınıyor. Buradan da geçecek birazdan.
Yolu açalım, yolu açalım. Rica ediyoruz. Böyle çıkamayız. Yolu açalım.
Arkadaşlar şöyle kaldırıma doğru çıkalım mı? Orası boşalsın lütfen.
Babaya yol verin, babaya yol verin.
Evet.
Babaya yol verin.
Yolu açalım. Geriye çıkalım. Geriye çıkalım. Buradan geçiremeyiz lütfen. Yolu açalım. Hanımefendiler. Geriye çıkalım. Burası
Merdiven var, merdiven.
Ekber.